Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yeme içmesi ve yiyecek bir şeyi bulamaması meseleleri ki çok manidar. Numan bin Beşir şöyle dediğini işittim diyor. Siz dilediğiniz gibi yiyip içmiyor musunuz? Ben sizin peygamberinizin eski hurmalardan karnını doyuracak miktarını bulamadığını görü gördüm diyor. Yani taze hurma da değil ha. Eski hurmalarla karnını doyuramadı diyor. Allahu Ekber. Yine Hazreti Ayşe Sıddık'a biz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ev halkı. Bir ay geçerdi diyor. Evimizde yemek için ateş yakmazdık. Yani ateşte pişecek malzeme yok. Yediğimiz hurma ve su olmaktaydı diyor. Halbuki levlake levlak lema halaktu leflak. Habibim sen olmasaydın, sen olmasaydın alemleri yaratmazdım. Rabbimiz buyuruyor. Kutsi bir hadis-i şerif. Peygamber Efendimiz levlahu lema halaktu leflak. Fakirliği zaruri değil. Yani Allah dilese daha belki rivayetlerde konuştuk. Yani Allah bana mefatih hazainil ard. Bütün hazine anahtarları, yerin içerisindeki bütün madenler, altınlar, pırlantalar. Anahtarı verildi bana buyuruyor Resulullah Efendimiz. Anahtarı elinde. İstediği kadar hazineleri açabilir. İnsan diyor ki bir define bulsak şöyle bir ton, beş ton altın bulsak falan. E Rabbim buldursun inşallah da. Yani insan temenni ediyor. Resulullah Efendimiz'e o anahtarlar veriliyor. Şu anda dünyada ne kadar altın var? İşte efendim yirmi bin ton, elli bin ton ha. İşte elli bin ton hepsi. Resulullah Efendimiz'e verildi. Al anahtarlar senin olsun. Peygamber yalan mı söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem? Verildi bana diyor. Ben istemedim. Kulluğu tercih ettim. İşte Resulullah Efendimiz'in bu sıkıntıları çekmesi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in fakirliği zaruri değildi. İhtiyaridir. Kendisi böyle arzuladı. Yani kendisi dünyanın geçiciliğini bize anlatmak. Ebu Talha radıyallahu anh'tan rivayetle bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i açlığından şikayet edip karınlarımıza bağladığımız taşları göstermek için karınlarımızdan elbisemizi açtık. Her birimizin karnında bir taş vardı. O taş böyle mideyi biraz sıkıştırıyor ve midenin kazınmasını engelliyor. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek karınlarında elbiselerini kaldırınca gördük ki iki taş bağladığını gördük diyor. Ya. Burada çok manidar bir rivayet var. Bunu da arz edelim. Ebu Hureyre'den rivayetle diyor. Yani Medine-i Münevvere'de bir iki yıl kıtlık oldu. O kıtlık döneminde Resulullah Efendimiz gece dışarı çıkıyor. Hazreti Ömer, Ebu Bekir Sıddık dışarı çıkıyor. Sonra bir sahabeye gidiyorlar. O sahabede bu ikram ediyor. O durumda bile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah yediklerimizden bizi hesaba çekecek. Yani niye yediniz değil de efendim yediniz benim mülkümde bana kulluk ettiniz mi? Şimdi o meseleyi bir konuşalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün e, öğle e, bir saatte evlerinden dışarı çıktılar. O saatte dışarı çıkmak adetleri değildi. Evet. O saatte herhangi biriyle karşılaşmaları da mümkün değildi. Yani çünkü o saat pek insanlar dışarı çıkmıyorlar. Kimsenin dışarı çıkmadığı bir saattir. Yani Mekke ve Medine topraklarında öğleyin ikindi arası dışarısı bomboştur. Çok sıcak olduğu için herkes o saatte e, istirahate çekilir. Gece serin olduğu için gece orada iş yaparlar ki biz bu hatıraları gördük. Gündüz ise o vakitlerde sokaklar bomboştur. Dış, Yani o vakitte dışarı çıktılar. Adetleri değildi. Biriyle de karşılaşmak mümkün değildi. Böyle olduğu halde Ebu Bekir Sıddık o da dışarı çıktı. Biraz sonra seni bu saatte getiren nedir diye soruldu. Ya Resulallah, zat-ı alinize mülaki olup mübarek cemalinizi görmektir dedi. Biraz sonra Hazreti Ömer yine bu saatte dışarı çıkmadığı halde o da dışarı çıktılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ömer, seni bu saatte dışarı çıkartan sebep nedir diye sordu. Ya Resulallah, açlık dedi. Yani karnımın açlığı sebep oldu. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben de sizler gibi aynı şekilde açlık, yani evde yiyecek bir şey yok, dışarı çıktım. Ya bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Bekir, Hazreti Ömer üçlü Ebu Heysem Ensari'nin evine gittiler. Ebu Heysem hurma ağaçları, koyunları çok olan bir sahabedir. Fakat hizmetkarlar olmadığı için evin ihtiyaçlarını mübarek kendisi görür. Peygamber Efendimiz ve iki arkadaşının Ebu Heysem evine geldiler. Evde bulamadılar. Eşine münasip bir dille sordular kapının arkasından. Eşiniz nerede diye. Bizim için tatlı temiz su getirmeye gitti. Biraz sonra Ebu Heysem bir kırba su yüklenmiş olarak kırbayı da yere koydu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e müsafaha eyledi. Kemal-i muhabbet ve sevinçle annem babam sana feda olsun ya Resulallah diye sevincini, hürmetini sundular ve onları alıp kendi hurmalıklarına, bağına götürdüler. Hurmaları için e, yere bir şeyler döşedi. Oturmalarından sonra bir hurma ağacına gitti. Bir dal kopartarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna getirdiler. Resulü Zişan Efendimiz, ey Ebu Heysem, bu salkımı koparmakta acele mi ettin? Hurmalarını kendi elinle ayırmadın buyurunca Ebu Heysem, ne kadar güzel. Kendi elimle hurmaları ayırmadığımın sebebi siz kendi elinizle hurmaları e, ayırasınız ve istediğinizi oradan seçip yiyesiniz. Ne kadar zarif. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki arkadaşı, yani iki arkadaşı Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ömer seviyoruz. Evet. Şia dediğimiz mesela bunları sevmiyor. Acayip. Yani İslam çizgisi ehli sünnet doğru iman ile batıl, yani bozuk olanlar aslında ayrılıyor. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşları bunlar yediler ve kırbadan su içtiler. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yemin ederim ki bunlar nefsim kudret elinde bulunan Allah Teala'nın kıyamet gününde sizlerden soracağı nimetlerdendir. Bu nimetler serin gölgelik, güzel hurma ve soğuk sular. Mevla Teala ve emma bi nimeti sümme letus'elünne yevmeyzin anin naim. Sonra andolsun muhakkak kıyamet günü nimetlerden sorulacaksınız. Sorulacaksınız dediği bu. Yani Mevla Teala niye yediniz açlıktan ölün değil. Yediniz, bana kulluk edin. Daha sonra Ebu Heysem bu şerefli misafirlerine yemek hazırlamak için kalktığı zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona hitaben, bizim için sakın süt veren efendim hayvanı kesme. Süt vermeyen hayvanını kes buyurdu. Ebu Heysem de bir oğlak kesti, pişirdi. Huzuru saadetlere getirdiler ve ikramda bulundular. Ve bu şekilde mesele özetlenmiş oluyor. Rabbim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaat uzmanlarına bizleri nail eylesin. Ömür sermayesini Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a e, ittiba ile, Allah'a hakkıyla kul, Habibine ümmet, son nefeste iman, hepimizi cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek huzuruna varan kullarına dahil eylesin. El Fatiha.